Haydi inşallah. Allah'ım yarabbim. Baba bu da en son. Ay Allah.
Bu da baba. Anne, çocuklar baba.
Gel gel.
Oradan biri göndersin seni.
Hadi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, gönder.
Gönder. Gönder. Hadi hoş geldin. Haydi bakalım abi.
Arkadaşlar kapatıyorum.
Tamam. Kemerleri açıyorsun. Motor da gelsin. Ben oksijeni vereceğim. Oksijen veriyorum.
Geçmiş olsun.
Oksijendeyim.
Duyuyor musun bizi?
Abi Kaldırma başını. Kaldırma abi.
Parmağını uzat.
Oksijen vereceğiz sana. Açıyorum. Monitörize ediyorum hastayı.
Hemen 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 hemen.
Çok kokuyor.
Tamam, sen de var yoluna geç.
Önemli değil.
Takılan yok. Abi kolunu içeri al.